Maraton on Aralık'ta başlayacak. Peki masaya kim oturacak? Asgari ücretliler adına Türk İş oturacak, değil mi? Peki Türk İş bu kafayla masaya nasıl oturacak? Değil mi? Asgari ücretliyi nasıl temsil edecek? Soru bu. Neden bu soruyu soruyorum? E çünkü çok büyük bir başarıya imza attı Türk İş ve TÜİK'in bile onda biri enflasyon verisi koydu. Yani gıda enflasyonuyla ilgili işte biliyorsunuz dün TÜİK rakamları açıkladı, yüzde beş küsür. Aynı sepetteki aynı meseleyle ilgili gıda enflasyonuyla ilgili yüzde sıfır virgül altmış dört çıkarabildi Türk İş. Böylesine büyük bir başarı. Yani TÜİK'in bile neredeyse onda biri enflasyon açıklamak gibi büyük bir başarıya imza attı Türk İş. E, açıklama istedik. Acaba nasıl becerdiniz böyle bir hesaplamayı, böyle bir matematik dehası nasıl çıktı ortaya? Onlar da diyorlar ki biz Ankara'yı baz aldık. Allah Allah. Yani Ankara'da pahalılık yok diyeceğim, o da değil. Şimdi biz de şunu söylüyoruz. Çarşıya pazara gitmeden sakın ola ki o masaya oturmayın. Öbür türlü yanlışlıkla patrona selam çaktığınızı düşüneceğiz.
Milleti kandırıyorlar. Asgari ücrete zam vereceğiz diye yine pahalandırdılar her şeyi.
Vatandaşın inandığı şey şu an ortam gerçekten çok kötü. İnanılmaz bir pahalılık var.
Türk İş bu rakamı nasıl bulmuş? Sokağa, çarşıya, pazara, markete gitmiyor musunuz? Eğer siz gıda enflasyonu yüzde sıfır altmış dört diyorsanız o masaya niye oturuyorsunuz? Orada hangi tezi savunacaksınız? TÜİK'in bile onda biri kadar bir enflasyonu söyleyecekseniz size kimse zam vermez.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz yöneticiler ve sivil toplum olursa işte böyle farklı farklı rakamlarla karşı karşıya kalırız. Bakın, TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla bile mutfak enflasyonu beş nokta bir iken siz hangi yüzde sıfır nokta altı diye kamuoyuyla paylaşım yapabilirsiniz? Sizin hiç mi utanmanız yok?
Dar gelirliyi en çok zorlayan şeylerden bir tanesi gıda enflasyonu. TÜİK ve Türk İş arasındaki Kasım ayı gıda enflasyonu rakamları dikkat çekici.
Muhalefetin iktidarın talimatıyla rakamları indirmekle eleştirdiği, vatandaşın hissettiği enflasyonu yansıtmadığı için güvenmediği TÜİK'e göre bile gıda enflasyonu arttı. TÜİK gıda enflasyonunu yüzde beş virgül on, Türk İş ise sıfır virgül altmış dört olarak açıkladı. Aradaki fark Türk İş'in sepeti sorunlu mu dedirtti. C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe Türk İş'i açıklama yapmaya çağırdı.
Sadece yukarıdaki patronunuza selam çakmak suretiyle iş başındasınız. Siz tarihe gerçekten bu işin ayıplısı olarak geçeceksiniz. Bu verileri neye göre tespit ediyorsunuz? Uzunca süredir toplumdan kopuk nasıl yaşayıp o makama nasıl işgal edebiliyorsunuz? O nedenle milleti aldatmaktan vazgeçin.
Kim inanıyor? Hiç kimse inanmıyor artık. Artık güven yok, kalmadı yani. Neye güveneceğimizi bilmiyoruz zaten.
Buna da inanacağız mı artık bilmiyorum yani.
Nerede ineceğiz? Bir pazara çıkıyoruz. elli liradan aşağı bir şey yok. Bir pazara çıksınlar, bir baksınlar. Ondan sonra enflasyon, enflasyon mudur nedir? <laughs> Düştü desinler ya da çıktı desinler. Bir aldığımızı ertesi güne alamıyoruz.
Halk T V'ye konuşan Türk İş kaynakları aradaki farkın bölgesel ve genel bazlı gıda fiyat artışı incelenmesinden kaynaklandığını söyledi. Türk İş'in Kasım ayı gıda enflasyonunun rakamını Ankara geneline bakarak, TÜİK'in ise Türkiye'yi baz alarak hesapladığını söyledi.
İnanmıyorum ben. Türkiye'de hiçbir şeye inanmıyorum. Kurumlara inanmıyorum.
Neden inanmıyoruz efendim?
İnanmıyorum. Güvenilirliği yitirdiler.